Bugün çok değerli iki tiyatro ustası Serhat Nalbantoğlu ve Mahir İpek ile birlikteyiz. İkisine de soracak çok şey var elbette. Ama önce bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Çünkü bu yıl Ankara Sanat Tiyatrosu'nun 60. yaşını kutluyoruz. Kutluyoruz kutlamasını ama bir kentin hafızasına, bir kuşağın hatıralarına kazınmış olan ast yerinde değil. Neden Mahir Bey? Neden yerinde değil?
<laughs> Aslında her şey pandemiyle başladı. Yani pandemi zaten bütün her alanı, her sektörü mahvetti.
Her şeyimizi, her alanı, her alanı, evet.
Bizi de. Çünkü hele hele bizim gibi yani sadece can damarı seyirci olan alanlarda biraz daha ağır vurdu pandemi. Çünkü bir marketin olsa evlere servis yapıyorsun.
Birebir karşı karşı tabii.
Evlere tiyatro servisi <laughs> yapamayacağımız için bir o 2 seneye yakın seyircisiz geçen ve hiçbir geliri olmadan o anda yaşamaya çalışan tiyatro otomatikman büyük bir ekonomik krizin içine girdi.
Mali, maalesef, maalesef.
Hele hele tabii bundan en çok yara alan tiyatrolarda genelde tabii ki böyle salonu olan ve salonu aynı zamanda işletmek zorunda olan personeli 12 ay çalışan personeli olan tiyatroları daha ağır vurdu. O dönemde de bizim sağ olsun mülk sahibimiz bizden zam da istedi.
O dönemde, evet.
<laughs> Evet. Yani artık orada bir kendisiyle bir anlaşmazlık iyice zirveye çıkınca biz de açıkçası oradan çıkmaya karar verdik. Evet, çok önemli. Yani kurulduğu günden beri, 1963 yılından beri orada bütün oyunlarını sergiledi. Arada bazen zorunlu ayrılıklar oldu. İşte devletin o işte 71 dönemindeki işte o baskıcı rejiminin kapatmalarıyla filan zaman zaman yine sahnesiz kaldı.
Kapat.
Bir dönem yine o Menekşe Sokak'ta bir sahnede oyunlarını oynadı.
80'ler, evet.
Sonra tekrar eski salonuna döndü. Ama bu saatten sonra da yeni duydum galiba depo yapmışlar orayı.
Oh, çok yazık. Çok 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 yazık.
Evet, yani öyle depo yapılmış.
Yani gerçekten hepimizin yani gençliği bir
Ya depo ya da kürkçü müydü? Oradan geçerken öyle bir şey.
Onun zaten sahibi şey, onun ismini anarak da reklamını yapmak istemiyorum.
evet, ünlü bir kürkçü diyelim.
Evet, evet.
Evet, o işte onun zaten
Yani evet, evet.
İşte onun deposu olmuş.
salon.
Evet.
Onun o işte ya da bir
Onun deposu oldu.
Harika.
Evet.
depoya mı kiralamış bir şey yapmış.
Aslında kürkçülük de kötü de neyse, evet.
Müthiş.
Yani öyle bir zorunlu ayrılık yaşadık. Tabii o dönemde de tabii işte Bilkent, işte Tepe grubu o dönemde bu salonu Ankara seyircisine kazandırırken bizimle de görüşüyorlardı. Bizim acaba burada bir salonumuz olabilir mi diye. Onlar da bize kapılarını açtılar ve bundan sonra Ankara Sanat Tiyatrosu dilerim uzun yıllar yıllar
Uzun yıllar, nice 60 yıllar dileyelim.
<laughs> burada devam eder.
Evet. Şimdi yıl dönümlerinden, yaş günlerinden bahsetmişken Ankara Sanat Tiyatrosu'nun çok önemli yıllardır devam eden bir geleneği var. O da kursiyerler.
Hı hı.
Buradan nice değerli oyuncu yetişti yahut yolu düştü yani ve Türkiye'ye mal oldu.
Evet.
Bunlar arasında Rutkay Aziz, Şevket Altuğ, Altan Erkekli, aklımıza ilk gelenler Cezmi Baskın, Vahide Perçin, Levent Ülgen, sizin eklemek istedikleriniz.
Hı hı. Çok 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 fazla usta geçti. Şu anda hala İstanbul'da devam eden işte Uğur Polat da var, Talat Bulut da var. Geçmişten bugün işte değil mi? Devlet Tiyatrosu'nda bir dönem
Yılmaz Erdoğan yok mu?
yok. Yılmaz bizde yok. O şeyden Ferhan abi de.
Allah Allah, ben niye öyle hatırlıyorum?
Yok. O Ferhan abi de. Meral Niron var.
Tabii canım.
Yani Erol Demiröz var.
Kerim Afşar var.
Kerim Afşar var.
Yani burada çok oynayan oldu. Ergün Uçucu var.
Burada Ergün Uçucu var tabii.
Erol Kardeseci var.
Yani neredeyse Genco Erkal var.
Var da var.
Büyük usta.
Rahmetli Erkan Yücel var. İnanılmaz. Yani herhalde bildiğim kadarıyla bir binin üzerinde
Müthiş, müthiş. Bir okul gibi yani aslında.
oyuncu. Yani evet, evet, evet.
Yani hani ya da okulu okuduk, bitirdik, master yapıyoruz, doktora yapıyoruz. Yani bir anlamda AST, Ankara Sanat Tiyatrosu'nun öyle bir
Evet. Ya, evet, evet, evet.
işlevi olmuş gibi görünüyor, değil mi?
Yani öyle bir tabii Asaf Çiltepe, yani tiyatronun kurucusu, öyle bir ki 1963'te kuruluyor ve 1967'de vefat ediyor.
Yani mükemmelleşmekte.
Turneye giderken trafik
Evet.
Ha.
kazasında. Gencecik bir tiyatro savaşçısı diyeyim.
Evet.
Ama öyle bir sistem kurmuş ki o 3 senede, 4 senede neyse bir daha da o bozulmamış, devam etmiş.
Müthiş, müthiş.
Yani genelde bu tip işler işte oldu mu
Hemen biter.
Evet.
biter, hemen biter.
Yani ruhu şad olsun. Evet, onda.
Evet, müthiş bir hani o kurumsallığa doğru müthiş bir yapı kurmuş. Genelde işte İstanbul'da da görüyoruz. Mesela çok eski köklü tiyatrolar var. Onların kurucuları işte belli bir yaşta işte geliyor, ya bırakıyor ya vefat ediyor. Ondan sonra o tiyatrolar da kapanıyor.
Kapanıyor.
Yani yeni bir nesil oradan bayrağı alıp ne yazık ki devam etmiyor. Ben Ankara Sanat Tiyatrosu'nun dışında da böyle bir yer bilmiyorum açıkçası. O sağlam yapı.
İşte tam da ben o gelenek derken size bu kursiyerlerin geleceği Bir sonraki 60 yıl için aynı gelenekten bizden çok sonra da konuşabilecekler mi?
Hı hı.
Kursiyerleriniz var mı?
Kesinlikle şu anda mesela şu an oyunlarımızda oynayan genç arkadaşlarımızın da çoğu bizden yetişme. Yani biz artık bir de hem bizde yetişiyorlar, sonra bizde yetiştikten sonra konservatuvar sınavlarına giriyorlar, orayı bitiriyorlar, koşarak buraya geliyorlar tekrar. Hadi biz bitirdik, hazırız diye.
Şimdi de çok ciddi bir rakam var yani akademide.
Yani çok ciddi bir rakam var. Yani hem küçük yaş grupları, yetişkin grupları, bir de bizim bildiğim kadarıyla yine yani iddialı bir şey söyleyeceğim. Bizim konservatuara hazırlık sınav, işte o sınavlar için hazırlık kurslarının başarı oranı %95 filan.
Müthiş.
Yani gelenlerin %95'i kazanıyorlar okulları.
Peki bu kursları biraz daha açar mısınız? Yani ne şekilde yapıyorsunuz? Yani diyelim evladını bu yolda ilerletmek isteyen velilere.
Şimdi burada aslında burada
Yani burada var mı böyle bir...
evet, yani burada mesela yani drama eğitimlerinden başlıyor. Yani 5 yaş grubu da var. İşte 8 yaşı da var, 13'ü de var, 15'i de var. Yetişkinler var. Hatta biz şunu bile söylüyoruz. Ya ben iyi bir seyirci olmak istiyorum diyen, aktörlükle ilgilenmeyen, belli bir yaşa gelmiş insanlar da gelebiliyorlar. Onlar için de ayrı bir grup oluşturuluyor.
Müthiş. Müthiş.
Ya biz burada aslında çok kalabalığız. Hocalarımızla, eğitim kadrosuyla, oyuncularıyla, yönetmenleriyle, işte idarecileriyle oldukça kalabalık bir aileyiz.
Peki biz derken buradaki Mahir İpek o bizim için de nerede?
<laughs> Tam ortasında. Her şeyin tam ortasında. Yani evet biz sonuçta burası bir şirket ve biz burada bir yönetim kurulu var. Ben de o yönetim kurulunun üyesiyim. Hani böyle biz şeyi de çok sevmiyoruz işte. Böyle kocaman kocaman isimler vermeyi de sevmiyoruz. İşte bir yıl Hakan Güven ilgileniyor sanatla. İşte bu yıl mesela işte o sanat yönetmenliği tarafını ben yapıyorum. Önümüzdeki sene beğenirsek yine ben yaparım. <laughs> Bilmiyorum. Yani <clears throat> böyle bir hep bir <clears throat> herkes bir işin bir ucundan tutsun geleneği olduğu için burada öyle de gidiyor yani.
Muhteşem. Peki sizi yeniden Ankara'ya getiren bu akşamki oyundan bahsedebilir miyiz?
Evet.
Ne oynayacaksınız?
Biz Dario Fo'nun bir anarşistin kaza sonucu ölümü oyununu oynuyoruz. Bu sene işte ikinci sezonumuz burada. İyi de gidiyor. Seyirci burada Artık Ankara Sanat Tiyatrosu kimliğini kabul etti, beğeniyor. İşte Serhat abinin yönettiği Nesin oyunu da. Çünkü biz burada ilk başladığımızda bir sıkıntı çekmiştik seyirci anlamında. Çünkü bizim kitlemiz şehrin içindeydi.
Tam onu soracaktım.
Evet.
Yani bir ulaşım tabii ki böyle sahnenin devamı esas ama bir de ulaşım sorunu var.
Evet. Evet.
Çünkü herkes alışık.
Yani evet.
Yani Kızılay'ın ortasında gidilen
Evet. İşte avantajlar, dezavantajlar. Yani işte Kızılay'ın içerisinde merkezde olması belki toplu taşımaya uygun bir yer ama orada da en büyük sıkıntıyı otopark sorunuydu.
otopark sorunu var. Evet.
Burada otopark var, hem de ücretsiz.
Evet.
Öyle bir avantajı var. Şimdi bildiğim kadarıyla metro da neredeyse buraya gelmiş. Oradan inip aktarma yapıyorlar galiba.
Yakınlaştı.
Ama öyle bir tiyatro izleyicisi o tip fedakarlıkları yapar.
Ne yapar eder gelir. Ne yapar eder gelir.
Yapar. Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani orada bir şey varsa ve iyi ise hele hele Ankara seyircisi onu gider alır.
Evet.
Biz de işte bir anarşistin kaza sonucu ölümünü oynuyoruz. İlginç bir oyun yani 1970'li yıllarda gerçekten de İtalya'da yaşanmış bir hikayeden uyarlamış.
Gerçek bir hikayeden uyarlanmış.
Ya kocaman bir laf etmeyeyim ama galiba yani Nobel ödüllü zaten. Hani bir oyun yazarı olarak Nobel ödüllü tek galiba bildiğim Dario Fo ve bu oyunla diye de biliyorum.
Evet.
Bildiğim o hatada yapıyor olabilirim. Zaten bu Dario Fo da İtalya'da halk tiyatrosu geleneğinin çok önemli ustalarından biri.
Evet.
Ve yazdığı İtalya'da bize çok benziyor. Hele hele o dönemleri <laughs> o dönemleri daha da benziyor. O yüzden de seyirci de izlerken olay 1970'te İtalya'da geçmiş değil de evet ne kadar da tanıdık <laughs> dedikleri, evet, evet, yani o, çünkü o dönemde yazdığı mizah ve kullandığı dil bugün bizim ülkemizde birçok yönetenin kullandığı birebir cümleler var yani o kadar ilginç.
Sanki şimdi burada <laughs> Türkiye'de ve bu yüzyılda geçiyor.
Demek ki bütün yönetenler hep aynı <laughs> cümleleri kuruyor diyebiliriz yani.
Aynı yerden devam ediyorlar.
Aynı yerden devam ediyor.
Aynı yerden devam ediyor. Peki Serhat Bey, biz sizi tanıyoruz da siz sizi tanıyor musunuz?
Çalışıyorum. Evet,
Deyip
<laughs>
uğraşıyorum.
şaka bir yana, hakikaten devlet tiyatrosundan beri bu yana ne oldu hayatınızda?
Aşağı yukarı 35 yıl filan. Yok, 30 yıl devlet tiyatrosu. Yani ben tiyatroyu sadece orada yaptım. Ama sonra bir organik bağım bozuldu. Yani küstüm diyelim. Kuruma küstüm, yöneticilerine küstüm. Bir de yeter dedim. Yani bir müddet sonra çok yeknesak oluyor. Emekli oldum ben oradan.
Sonra işte bildiğiniz hayat gaileleri, diziler, dizilerde oynuyoruz filan. Ama biz tiyatrocuyuz. Yani bizim damarımızda, yani böyle şey bir klişe söz gibi ama değil. Yani tiyatro yapmak var. Tiyatro, yani onu becermek, o heyecanı duymak, iyi bir şey yapınca ve seyirci beğenince o gece o mutlu uyumak. Yani parayla pulla, zaten tiyatronun parayla pulla hiçbir zaman bir ilişkisi olmadı, olmaz. Çok pahalı bir şey aslında. Yani şimdi bilmiyorum Mahir yöneticiliğini yapıyor ama ben devlet tiyatrosunda da yöneticilik yaptığım için biliyorum. Şimdi bir koltuğun maliyeti herhalde minimum 150 liradır. Minimum. Yani kapıyı açtınız, bir koltuk satacaksınız, 150 liraya mal oluyor bu. Yani kaça satacağız da kâr edeceğiz arkadaş? Yani öyle bir şey yok ki. 130 lira mıdır, 120 lira mıdır? O öyle bir rakamla dolaşıyor. Ankara Sanat gibi bir tiyatro, üreten bir tiyatro, meşhurlar tiyatrosu değil. Öyle bir tane proje yapıyorlar İstanbul'da, 3000 kişiye 500 liradan satıyorlar.
Evet.
İyi de ona yılda 3 kere oynuyor.
Evet.
Bizim gibi ayda 10 temsil yapsın da göreyim. Öyle değil. Onun için Mahir benim çok eski arkadaşım, zamanında Azizname'de 20 yıl önce tanıştık, beraber oynadık sahnede. Hiç yollarımız da ayrılmadı. Biraz da dünyaya da biraz beraber bakabiliyoruz galiba. Yazın dedi ki abi bir şey yapalım ya, yapmaz mısın? Dedim yaparım. 5-6 tane teksi karıştırdık. Yani hem Ankara Sanat'ın geleneğine ve söylemine, siyasi duruşuna biraz uygun. Hem de bu yeni tiyatronun yeni seyircisini de kucaklayacak. Biraz zor bir şeydir bu. Yani yeni bir salon çok zor bir şeydir. Yani öyle yerlere pankart asarak yapamazsınız.
Hele de Ankara Sanat Tiyatrosu'nun
Tiyatro öyle tanınmaz.
sahnesinden bahsediyorsak yani.
Seyirci gelecek, seyirci beğenecek, gidecek, söyleyecek. Bu böyledir. Hep böyle olmuştur. Onun için bir ince bir çizgiydi o. Ama bir arkadaşın ilk kez yazdığı bir oyun. Nesin. Aziz Nesin'in başından geçen gerçek bir hikayeden türetmiş. Dedik ki bunu yapalım. Oturduk, çalıştık. Hem tecrübeli oyuncularımız var hem de buranın yetiştirdiği genç çocuklar var. Valla oldu gibi duruyor. Seyirci beğenerek çıkıyor.
Valla naçizane yani ben de seyircilerinizden biri oldum.
O da bizi mutlu ediyor. Ha evet, seyrettim.
Ha.
Seyrettim, büyük keyif aldım. Ama şöyle bir hisse kapıldım. Yani o yıllardan bu yana ne değişti?
İşte oyunda biraz onu söylüyor. Yani o zaman böyle
Bana hiçbir şeymiş gibi geldi de.
yalancı ihbarla daha kötü.
İsimler değişti.
Evet, evet.
<laughs>
Hayır hayır, daha kötü.
Özneler.
Daha kötü. <clears throat> Daha kötü olduğu kesin. En azından bir o tarihte bağımsız yargıyı görüyorsunuz. Çünkü Aziz Nesin birçok yerden beraat ediyor. Hükümet emrettiği halde.
Evet.
Şimdi öyle bir şey yok yani, düşersiniz. Düşüyorsunuz.
Hem eğleniyor seyirci, yani <laughs> saçma sapan bir sorgu nasıl olabilir diye. Günümüze bakıyor, diyor ki aynı saçma sapan şey. Yani ve Aziz Nesin böyle gelmiş böyle gitmeyecek diyor. Oyunumuz da öyle bitiyor. Yani ben de ona inanıyorum. Bu böyle gelip böyle gitmez. Tamam yani bizim de ömrümüz gitti ama yani bu ülke bunun üstesinden gelecektir. Hep o mücadeleyi verecektir. Şimdiye kadar o mücadeleyi verenlere de selam olsun.
Evet, ben bir kez daha size biraz da Güldür Güldür diye sorayım. Orada şöyle söylüyorsunuz, hatta İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu taklitinizden sonra kendisiyle görüşmenizi <laughs> oraya atıfta bulunarak oradan aldım sözünüzü. Çünkü politikacıların olmadığı bir mizah çok da lezzetli değil diyorsunuz.
Evet.
Şimdi aşağı yukarı 30 yıl, 30'u geçmişsinizdir belki meslek yaşamınızda. Mutlaka birilerinin taklidini yaptınız.
Hı hı.
Ya da birden fazla kişinin taklidini yaptınız. Peki en çok kimi canlandırmayı sevdiniz?
Hmm.
Onu söylemeden bir de sorayım. En çok kimi kızdırdınız?
En çok kimi kızdırdığımı bilmiyorum. Çünkü onu gerçekten de hani dile getiren <clears throat> hiç öyle bir şeyim olmadı.
Hani mahkemeyle falan. Ha, öyle bir şey olmadı. Ha.
<clears throat> Çünkü aslında şöyle bir şey, ona bir açıklık getireyim. Biz Ankara Sanat Tiyatrosu'nun aslında bugüne kadar yaşamasının yaptığı oyunlar, politik duruş filan, onun dışında Ankara Sanat Tiyatrosu bir siyasi tiyatro değildir. Politik bir tiyatrodur. Eğer siyasi bir tiyatro olsaydık belli bir ideolojinin ya da belli bir partinin propagandasını yapar.
Evet.
O partide iktidara geldiğinde artık varlık amacınız ortadan kalkar.
Evet.
Onu da yerecek haliniz olmadığı için.
Olmadığı için tabii.
Ankara Sanat Tiyatrosu politik bir tiyatro. Politik bir duruş sergiler. O yüzden de bugüne kadar yani kim ülkeyi yönetirse yönetsin onun boşluklarına, yaptığı hatalara
Dikkat çekiyor.
dikkat çeker. Benim kendi şahsi olarak da mesleğe bakışım böyle. Ben insanların özeline dair bir onların ne diyeyim işte özeline parmak basıp kalbini kıracak şekilde iş yapmıyorum ya da bir gerçek hayatta var olmuş bir politikacıyı da canlandırırken bu anlamda bir rencide edici bir şey yapmıyorum.
Evet.
Bunu da doğru bulmuyorum açıkçası. Yani orada evet, o sanat olmuyor.
Evet, o sanat olmuyor zaten. Onun adı sanat. Evet, o başka bir şey oluyor.
Yani işte en çok Kimi yani hayatımızda var olanlardan kimin canlandırırken çok keyif aldım? Mesela şeyi, Sırrı mesela öyledir, Sırrı Süreyya. Yani çünkü çok ya o kadar konuşması, entonasyonu, duygusu, müziği, konuşma müziği o kadar renkli ki.
Ya hakikaten çok güldüm ona ya.
Zaten renkli insanlar taklit edilir.
Elbette. Yani taklit edilecek bir şeyi olan.
Yani o evet. Yani yoksa neresinden yakalayacaksın?
Evet.
Ya şeyde de eğlendim. Ekrem İmamoğlu'nda da çok aslında eğlendim. O da çünkü tavırlarında böyle çok net gidişler gelişler var. Daha çabuk yakalıyorsun onları oynarken. Ama
Tabii de müthiş bir gözlem yeteneği gerekiyor. Yani hani
evet ama böyle işte orada da işte önce şey yapıyorsun. En belirgin özelliğini yakaladığınız zaman sonra o biraz ondan sonra ses nerede? Sesi de biraz şuraya evet çıkıyor falan diyorsun. Sonra <laughs> yürüyor gidiyor yani.
O da kalmadı hayatımızda ya. Bizim o 80 öncesini falan hatırlayın. Yani Demireller yerden yere vuruluyor, Erbakan
evet. Evet, evet, evet.
Tabii.
Levent
hepsi
Tabii.
Kırca hepsi.
İnönüler öyle böyle. Yani o şeylerin onda birini yapamıyoruz.
Tabii, tabii.
Tabii.
Yani yapamıyoruz derken öyle bir mecra yok.
Öyle, evet. Bence hiç
Mecra.
Hayır, mecra yok yani.
kalmadı. Yani evet.
Yoksa biz endişemizden, korkumuzdan
O hoş, evet.
Evet.
demiyorum ama size öyle bir kanal bir şey açılmış değil yani. Adamlar neler yapmış diyorsun yani.
Evet. Ya bizim rahmetli Rasim abi anlatmıştı. Rasim Öztekin yıllar yıllar evvel işte Özal'lı dönemlerde bir şeyde ne diyorlar yemekli restoranda, isim vermeyelim. Orada gece şov yapıyorlar filan. İşte 4 tane filan skeç oynuyorlar ya da 5 tane. Son skeçte Turgut Özal'la Semra Özal'ı oynuyor ikisi filan. Sonra işte o günde Turgut Özal oraya gelecek izlemeye. Hatta şeyde geliyor işte restoranın sahibi diyor ki ya Rasim acaba bu son skeci çıkarsak mı filan. Niye? İşte Cumhurbaşkanı gelecek ya. Ya diyor o duymuştur da gelmiştir. Merak ediyordur.
Aynen.
Kaldırırsak ayıp olur.
Evet, aynen öyle.
Oynuyorlar. Sonra işte kulise geliyor. Çok beğendim diyor. Çok güzel diyor. Ama yalnız diyor bir şey eksikti diyor. Ne diyor? Yürüyüşümü yapamadım diyor. Gel sana çalıştıracağım diyor. <laughs> Ya şimdi yani çok o da evet.
Evet, yürüyüşü de rahmetlinin tipikti. Çok, evet, çok, evet.
Yani tipik bir yürüyüşü vardı.
Evet.
Onu çalıştırmış filan Rasim abi.
Muhteşem zamanlardı.
Öyle çok kişinin hikayesi var. Uğur Yücel mi? Uğur Yücel de bir Sezen Aksu'yla şov yapıyor filan. Yine aynı şey başına geliyor. Geliyorlar diyorlar ki hep de diyor onu taklit ediyoruz o sırada filan. Yok kardeşim sonunda da diyor onun avanesiyle beraber yemeğe geçtik diyor. Yanıma oturdu diyor. Demiş sen çok demiş alındım demiş. Sen çok kötü al çok güzel yapıyor tabii ben yapamıyorum. Eyvah başıma geldi yani ne diyeyim. Demirel'e torpil yapıyorsunuz demiş. Skeçte ya. Buna Adamı.
Ya.
Ya bu ya böyleydi ya.
Evet, öyleydi
Evet.
Gerçekten böyleydi.
gerçekten. Gerçekten.
Evet.
Evet.
Yani işte yine olur.
Evet, şimdi bizi Anarşist'in sahnesinde ağırladınız.
Evet.
Gerçekten gurur duydum. Yaptığınız işler de gerçekten gurur verici.
Teşekkür ederiz.
Söylemek istediğiniz başka?
Daha çok şey yapacağız. Yani
Evet.
Mutlaka.
seyircimiz bizi takip etsin. Daha isim vermeyelim. Daha bugün biraz önce bir çok değerli ustayla görüştük.
Evet, İnşallah.
Onunla ilgili ama bir yerine otursun da ondan sonra büyük bir sürpriz
Evet.
Müjdeler var o zaman.
olacak.
Harika, harika.
Yani Mahir buraya gerçekten çok kafa yoruyor. Ve de çok iyi bir atmosfer yakalanmış burada. Çok önemlidir o tiyatronun içinde. Yani herkesin gözünde böyle şeyler parlıyor. Herkes, yani ben bu oyunu sahneye koydum, evde oturabilirim değil. Yani ben her gün telefon ediyorum, geliyorum zaten de. Gişe ne oldu? Kaç seyirciye gittik? Nasıl bir yeni formül üretebiliriz ki bu
Muhteşem bir heyecan,
Evet.
seyirciye daha çabuk ulaşalım?
müthiş bir motivasyon.
Ulaştığımız kesin de daha çabuk ulaşmak zorunda. Çünkü bu bildiğim kadarıyla devlet desteği falan yok yani.
Yok.
Burası tamamen kendi yağıyla
Tabii.
Evet.
dönüyor. Daha iyisini yapabilmek için seyircinin bizi takip ediyor olması lazım.
Tabii tabii. Yani seyircisiz olmuyor.
Karşılıklı bir şey bu.
Tabii seyirciye de kötü bir oyun çıkarıp hadi gelin de diyemezsin. O yüzden de hep kendini geliştirmek, değiştirmek, dönüştürmek zorundasın. Tabii ki senede 5 tane oyun yapıyorsan hepsi de muhteşem olmuyor. Bazen düşüyor, bazen kalkıyor. Ama burada da her seferinde yeni bir şey öğreniyorsun. Hatalarını öğreniyorsun. Daha az hata yapmaya başlıyorsun. Seyircisiz olmaz. Çünkü ben şeye de çok kırılıyorum, buradan söyleyeyim. Şimdi ben desem ki Ankara Sanat Tiyatrosu'nu kapatıyoruz. Az kapanamaz, az kapanamaz. Tamam, ne yapacağız kapanmaması için?
Ne yapıyorsunuz?
Mesela ben şeyi çok yaşadım. Kızılay'daki salonu boşaltırken mecliste soru önergeleri verildi. Ankara Sanat Tiyatrosu neden kapanıyor diye. Beni bir sürü milletvekili aradı. Tiyatronun kapısının önünde röportaj yapalım beraber diye. Hiçbirini kabul etmedim. Çünkü ona desem ki tiyatronun yerini biliyor musun? Konum at diyecek.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yok yani.
Malzeme arıyor kendine.
Yok yani. Herkes kendine malzeme arıyor. Eğer gerçekten Ankara Sanat Tiyatrosu bu kadar bu kent için önemliyse, ki önemlidir, başka yerde koruma altına alırlar öyle bir yeri. Müze yaparlar.
Evet, gerçekten öyle, gerçekten.
Müze yaparlar. Ama iş oraya geldiği zaman vallahi onu da nasıl yapsak, bütçe de yok.
Gülüyorum, ağlanacak halimize diyelim.
Durumuna geldiği için ya bunu ben şikayet olarak söylemiyorum.
Evet, evet.
Ama maalesef böyle.
Öyle, öyle.
Böyle. O yüzden de biz kendi ayaklarımız üzerinde durmayı öğrendik, başardık.
Ekstra bir şey olursa sürpriz oluyor. Bu anlamda, destek anlamında. O da olmazsa hiç şaşırmıyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Çünkü gerçekten az önce Serhat abinin dediği gibi çok masraflı bir iş bu. Tiyatro pahalı bir iş. Karşılığında getirisi öyle aman aman bir şey değil. Bütün bu koşullarda biz bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Yani
Yani rakam vermeyeyim biliyorum da. Yani <clears throat> konuştuğumuz için değil. Yani ben uzun yıllar oyunculuğun, yönetmenliğin yanında tiyatro idareciliği yaptım. Bilirim yani bu işi. <laughs> Bir özel tiyatro eğer borçsuz olarak o ayı kapatmışsa, kardan bahsetmiyorum.
evet, başarı.
Büyük bir başarıdır bir özel tiyatro için. Hele günümüzde. Şimdi demin söyledim 150 liradır, 200 liradır, maliyeti en az olur.
Evet.
Kardeşim ben bunu kaça satayım? İki kişi gelecek 200 liradan 400 lira verecek. Ya büyük rakam.
Tabii. Büyük rakam.
Ama ben bunu 30 liraya satamam. Ben devlet tiyatrosu değilim. Yani özel tiyatro.
Evet.
Ne yapabilirim? Buranın kirası var.
Tabii.
Elektriği.
Evet.
Yani şu anda yaktığımız elektrik 1000 lira olmuştur. Ya öyle bir
Evet.
Tabii.
sektör. Bunun oyuncusu var, sigortası var, çalışanı var.
Tabii, tabii.
Bir de Ankara Sanat öyle bir gelir geçer bir tiyatro değil. Yani bütün kurallarına uygun davranıyor.
Evet, evet, evet.
KDV'sini ödüyor, stopajını ödüyor, onu ödüyor.
Evet.
12 ay çalışıyor bütün teknik elemanları. Başka bir özel tiyatroda yoktur. Yazın kapandık abi dersin. Öyle değil. Kurumsal çok ciddi bir kurum.
Evet.
Yani hem bu yandan çok başarılı hem de o amatör heyecanla işin devam ediyor olması da mesela beni çok yeniledi. Şimdi habire düşünüyorum ne yapalım, oynayalım mı?
Hı hı.
Ben de oynayayım, sahneye çıksak
Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet.
iyi olur diye.
Bence iyi olur.
Sizi de çağırırız.
Evet, yani biliyorsunuz o bizim aramızda bir espridir.
Evet.
Yeter ki sahneye çıkayım.
Hayatımda bir kere sahneye çıkart beni diyor. Dedim tamam söz.
<laughs>
Yani diyor ceviz ağacı olurdum orada diyor. Bütün ömrüm boyunca diyor. Çocukluğundan içinde kalmış. Yaparız inşallah.
Gerçekten çok keyifli. Ben şimdi haftada 4 gün İstanbul'da çalışıyorum. 3 gün burada çalışıyorum. Bazen 3 gün orada, 4 gün burada çalışıyorum. Sürekli hayatım yolda geçiyor. Çok yorucu bir şey.
Mutlaka.
Ama işte birazdan oynayacağım. Müthiş bir keyif. Müthiş bir keyif yani.
Valla ben bir kere burada ağırlandığım için büyük gurur duydum. Sizlerle beraber olmaktan şeref duydum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Nice kuşaklar.
Biz de sizin televizyonunuza başarılar
Evet, başarılar
Çok teşekkür ediyorum.
diliyoruz.
diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Nice 60 yıllar diliyorum.
İzleyicinizin çoğalması dileğiyle.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hep birlikte.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.